Biz Kadir Şeker müdafileri olarak üç avukattık.
Hı hı.
Israrla üzerinde durduğumuz konu e, burada kasten adam öldürme eyleminin gerçekleşmediği, Sayın Mahkemeye bu eylemin meşru müdafaa sınırı içerisinde değerlendirilmesi gerektiği noktasında savunmada bulunduk özellikle. Şimdilik tabii ki saygı duyuyoruz mahkeme kararına, ancak istinaf ve yargıtay aşamasında özellikle eylemin meşru müdafaa sınırları kapsamında kaldığı, evet sınırın aşıldığı ama bunun da makul sayılabilecek korku, panik ve endişeyle aşıldığı noktasındaki yazılı ve sözlü savunmalarımızı istinaf ve yargıtay aşamasında da dile getireceğiz. Olayın başlangıcı anında tanık Ayşe Dırla, yani maktulün, ölenin, Özgür'ün birlikte yaşadığı diyelim kadına fiziki bir şiddet yok. Sözlü bir şiddet var. Ama bunun hangi aşamaya ulaşacağı bilinmiyor. Kadir tamamen bir kadının sesine kulak vererek olay yerine gidiyor. Bunu belirteyim.
Ha, planlamayarak, tasarlamayarak değil mi hocam?
Özellikle tanık Ayşe Dırla'nın
Yani e, Kadir e, planlamayarak, tasarlamayarak o anı kendi istemi dışında tesadüf yaşıyor'nun belgesi bu. Yani Kadir'in o günkü günlük yaşamı içerisinde o muhatap olduğu ortamı o planlamadı ki. O anlık gelişme esnasında fark ederek duyarlılık göstermesini gerektirecek bir ortam gelişti diyorsunuz.
parktaki bir kamelya, ancak orada Ayşe Dırla benim eşimdir dediği anda e, dönüyor, yoluna devam etmek istiyor. Tabii ki ardından yine siz paylaştınız. E, maktulün yani ölenin fiziki, sözlü, hakaret, sövmeye varan e, müdahalesine maruz kalıyor. Burada en önemli konu bizim ısrarla üzerinde durduğumuz e, maktul ölen Kadir'e göre daha yaşlı ama daha kuvvetli. Daha kuvvetli. Kadir'in boğazını sıkıyor. Adli tıp incelemesinde Kadir'in boğazında ekimozlar var. Kızarıklar ve ezilme var. E, bu can havliyle nefessiz kaldım diyor. İstem dışı bu bıçak, taşıdığı bıçağı çıkartıyor.
Hocam pardon, şunu da bir şey sormak istiyorum.
İddiamız odur ki yere düşerken gerçekleştiğini söylüyor.
E, şu da hani en azından adım adım e, herkes tarafından bilinip doğru yorumlanması açısından ben de merak ediyorum, e, size soracağım. Bıçak e, Kadir'in kendisinin bıçağı mı yoksa orada mı buluyor yoksa kişinin elinden mi alıyor? O konuyla ilgili neti nedir bunun?
Hakan Bey, e, ölenin elinde kesici, delici ya da bir benzeri herhangi bir alet yok.
Heh.
Bıçak Kadir'e ait bir bıçak.
Kad- Kadir'e ait. Tamam, pardon, tamam.